Bana komutanlığı teklif ediyorsa bendeki bu komutanlık becerileridir. Anlatabildim mi? Kalkıp da sen eğer benim emirlerime karşı geleceksen, eğer alırlarsa abilerin, Kadir abin, Kadir abiciğin, gidebilirsin PKK'ya.
Gidemez işte, sıkıntı orada.
Ama TSK bu şekilde olacak. İster sev ister sevme. Bak Atıf dedi ki ben dedi işte mediyim dedi, doktorum dedi, eyvallah.
Peki bir şey sorayım. Ben
Bu adam doktor olur abi. Adam çekti sustu. Ben şimdi kalksam bu adama desem böyle böyle Atıf. İşte şu sahada şu nöbet noktasında böyle böyle bir olay var. Ne bileyim işte operasyon olayında adam karargahta taşaklarını yayıyor. Ben gittim bu adama emir verdim ki taşak yayma gibi bir durum olmaz amına koyayım zaten. Karargahta durma gibi bir şey olmayacak. Anca içtimalarda. Direkt doğru nöbet noktalarına herkes bir yere, o bir yere gruplar halinde ayrılacak. Ki o kadar oyuncu olursa zaten.
ben mühendisim diyorum da.
Umarım olur.
Mühendisliğini sikerim senin Emre. Bak ben ne anlatıyorum sana.
Oha ne diyor oğlum?
Sikerim senin mühendisliğini. Oğlum da sikerim senin çocuk.
Bana çay koy ya. Bana çay koy.
Giderim çaydanlık tamiri yaptırırım bak sana Emre, deli etme çocuk beni.
Bunu da al bunu da.
Oğlum var ya bak. Egemen oyunda şöyle ne bileyim süpürme falan böyle böyle karargah mıntıka olacak falan var ya. Emre'ye vermezsem kitlemezsem en adi orospu evladıyım amına koyayım. En adi orospu evladı.
Oğlum gelen geçen Emre'ye takıyor. Kaç sezondur var ya.
Vereceğim mıntıka görevlerini. Bunun da başına bunun gibi iki tane velet amına koyayım. Tamam. Kurtulduk oğlum. Oh mis. Çatışmada bir bok yeme durumu yok.
Parayel nerede lan?
Yerimizi belli etme sıkıntısı yok. Mis. Bak sana ne diyorum?
Geri modda da öyle yapıyordu herkes amına koyayım.
Emre bak kimseye yapmam bu iyiliği. Diyorum ki bir saat nöbet noktasında dur. Bir saat durarsan eğer toplamda bir saat sonunda helikopter izni vereceğim sana diyorum. Ha istiyorsan durma.
Gerek yok be helikopter istemiyorum.
Bana fark etmez. Vermem helikopteri, olur biter amına koyayım. Başka adam mı yok yarrağım?
E tutsun, ben niye tutuyorum, ben mühendisim de.
Ben
Emre ne diyorsun? <laughs> Emre ne diyor Emre?
aman oğlum bak tane tane konuş yarrağım başı.
Emre ağlıyor Emre.
He, ben mühendisim, ben tutmayacağım. Öyle bir şey mi var yarrağım? Ne yapacaksın sen?
Atamaları o yapacak oğlum.
<unintelligible>
Klas sağlamanı o yapacak amına koyayım.
Ha, Emre Efendi. Yok yok, Emre Efendi ne yapacak? Karargahta amına koyayım. Oyunda olmayan bir mekanik silah temizleyecek amına koyayım. Orada böyle şey slash me silah temizler. Slash me silah koyar. Silah me slash me pardon. Silah alır. Slash me silah. Ben böyle işte yok, text RP yok. PKK yaparsa yapar amına koyayım. Ben text RP yapmıyorum. Herkes rollü. Bak. Bir de STK'da öğreteceğim bir şey varsa bak isterseniz amına koyayım her türlü ezik bir şey olalım, taraf olalım.
Yapmıyor zaten. Armada kimse yapmıyor ya.
Her türlü her savaşta kaybedelim. Tek öğreteceğim şey içtimada amına koyayım tekmil vermek. Emre sen kalk, tamam mı? Sesini sike sike kalınlaştıracaksın o içtimada. Sike sike. Bağıracaksın amına koyayım.
Ben bağırmam ya. Ben doktor adamım. Boğazım ağrıyor.
<laughs> Boğazım ağrıyor diye ya. Şunu var diplikleyen şunu amına koyayım.
Atıf, hayır bak dostum bağırmasan bile o ciddiyetle yapman lazım, tamam mı?
Evet.
Kalkacak işte sen tekmil ver diyeceğim. Hem işte ben abi <laughs> yapacak böyle amına koyayım ben. Rol mü yapıyoruz orada? Oyun mu oynuyoruz? Yoksa öyle troll hard şey amına koyayım neydi o, nedir onun adı?
Unuttum. Ha amına koyayım. Ya amına koyayım şeyde MTA oynamıyoruz ki. Samp falan da oynamıyoruz. Arma 3'teyiz. Hadi Gmod olsa hadi Gmod'da da ara ara yer veriyorduk.
Arma mı girdiniz lan?
Bak bir de neden biliyor musun?
Kanka ben girdim.
Konuşuyor şu
Bunlar girmiyor girmiyor.
Ben şimdi eğer bu adamlara bu şekilde içtimada böyle bok gibi davranırsam, karargah içinde bok gibi davranırsam bu adamları bana kim besler? Tamam der abi komutanı ta avradını sikeyim
Ne oldu ya?
an Emre'ye konuşuyoruz.
ben der. Benden için. Sonra bu adamlar bu nefretle, bu şeyle, öfkeyle siktir gider amına koyayım çatışmaya. Bir vuracaksa iki vurur, iki vuracaksa dört vurur amına koyayım.
Siz ne konuşuyorsunuz dayı sorma sahip? Konuyu
Boş
Arma 3
uzatmadan.
yapıyorum, boş boş yapıyorum, boş.
yazın için. Emre şey ağlıyor. 90'lar olacak oğlum.
Emre şey Ahmet abi, Emre diyor.
Efendim?
Ben diyor mühendisim diyor. Ben diyor nöbet falan tutmam diyor. Sikerim diyor nöbetini diyor. Ben tutmam diyor.
Ne alaka?
E ben onu anlamam. İşte ben de onu anlatmaya çalışıyorum. Beyefendi nöbet tutmazmış.
Bu adamın rütbesi
Taşakları üşüyormuş Emre Bey'in. O mühendismiş.
ne olacak ki?
Ne?
Rütbesi ne olacak ki?
Uzman çavuş geçmiyor mu zaten?
Uzman çavuşu geçmiyor mu? Ha rütbelerim kıttır bu arada. Bir Atıf'a belki şey veririm. Çavuş veririm.
Uzman çavuş o asubay oluyor. O asubay oluyor. Şey sıhhi şey kanka tabiplerin başı olacağı için o yüzden her türlü asubay olması lazım.
Asubay mı? Tamam olur. Hiç fark etmez. Hiç fark Hiç fark etmez. Hiç fark etmez.
Onlar mı?
O zaman Atıf baştan söyleyeyim.
Zorlamayın.
Eğer öyle bir şey olursa kendi buyruğundaki adamların, tabiplerin kaç tane işte en fazla olsun taş çatlasın iki tane üç tane sıhhiye olsun. Adamların rütbesini sen kafanda önce tasarla. Hiç bak bulaşmayacağım senin için.
Erle çavuş var zaten, başka bir şey yok ki. İşte sıhhiye çavuş da sıhhiye er var, başka yok.
Valla. O zaman sıkıntı yok. İyi. Hiç sıkıntı yok.
Sıhhiyeci uzman çavuş falan yok yani. Adam iki rütbe attı, uzman çavuşla geçiyor. Çok garip bir mantık.
Yok abi yok abi öyle Gmod'daki o gibi olmayacak. Yok abi. Ha abi ben geldim işte. Abi Yağız abi ulan sen ne adamdın ya, ben seni şuradan hatırlıyorum öyle hatırlıyorum. Abi beni bir çavuş yapıversene ya benim.
Öyle yok.
Abi ne olur falan yapacağım.
Öyle yok.
Siktir git amına koyayım. Bir saat nöbetini.
Ben şey yaparım orada. Oyun içinde içtimada işte operasyon içtima yaparsın. Orada bir şey yaparsın işte.
Yok be oğlum ben bu içtima diyorum. Nöbet işine kafayı taktım abi. O nöbette durulacak amına koyayım. O nöbette durulacak. Karargahta taşak yiyeceğine o nöbette durulacak amına koyayım. Nöbet noktalara.
Ha.
Ha bak bu adam bilir benim şeyimi.
Emre'nin ikinci arkadaşı geldi.
Bu adam benim sistemi bilir. Mustafa.
Selam. Buyur abi.
Sen Zebo'nun ilk açıldığı sunucuda var mıydın canım?
Vardım abi. Şey değil mi eleman?
Nöbet noktalarını hatırlıyor musun hala? Şahin 1, Şahin 2, Şahin 3, Kaya 1, Kaya 2, Kaya 3, Tepegöz 1, Tepegöz 2, Tepegöz 3.
Evet.
Hatırlıyor musun bunları?
Hatırlıyorum. Hı?
Kan Gmod oynamamıza rağmen en az kaç saat duruyordunuz? Ne kadar duruyordunuz o nöbet noktalarında? Anlatsana bana.
Abi 40 dakika duruyorduk galiba ya. Tam hatırlamıyorum.
Duydun mu lan Emre? Duydun mu? Duydun mu lan?
Ben durmadım mı hiç Allah Allah bana böyle diyorsun.
Duydun mu? Yarrağın başı. Ben mühendisim, ben işte ben karargahta duracağım. Yarrağın başı durursun. Sen hele bir durma. Bak oğlum. Sen hele bir durma amına koyayım. Sunucudan ban yiyene kadar öldürürüm seni. Gördüğün yerde.
Adam nöbet tutmayı reddediyor ya. Diyor şey kanka ben nöbet tutmayacağım diyor. Ben nöbet tutmayacağım diyor.
Aa adama bak amına dur. Atıf şey atmış. Dur amına merak ettim. İzlemem lazım.
PKK'da tutacak oğlum, biz zaten tutuyoruz.
Bekle.
Kanzi ben nöbet tutmam, ben mühendisim. Emin mühendis olmayı şey zannediyor herhalde böyle.
Ben mühendisim abi.
Özel bir şey olmak zannediyor.
Ben bile bir şey demedim ama neyse.
<laughs> Lan Atıf o fotoğraf nasıl koydun lan ekrana amına koyayım.
Egemen koydu onu ya.
Hangisi?
Bugün herif ya.
Briefing vardı ya, attım şeye genelde.
Oğlum. Adamlar dağın başında zaten azgınlıktan buluruyorum.
Ha.
At direkt ya. Atarım.
Oyunda şey var böyle projeksiyon sistemi var böyle Windows'ta basılı tutuyorsun aralarına geçebiliyorsun öyle yani.
Onları da evet oluyor.
Abi bu
Oraya gizli fotoğraf koydum, ona geçiyorlardı.
Harbi amına koyayım.
Ben de hepsini çıkardım zaten.
Yaz abi.
Ya efendim canım.
Briefing'leri falan.
Arma 3'te VV2 konsepti mi olacak?
Atmıyorlar ya.
90'lar yapacağız. VV2 yaparsa kanka bilmiyorum.
Beyler şimdi bak kimse bak daha sunucunun açılıp açılmayacağı konseptin ne olacağı belli değil.
Konsept belli hani açılacak kesin yani onu söyleyeyim.
Her şeyi Egemen biliyor bak. Tarafları şey Egemen'e sorun her şeyi bak.
Yok. Yok kanka ben her şeyi ayarlarım, sıkıntı yok.
Egemen bu arada sen bak şimdi birileri yazdı bana böyle böyle ben işte şu olabilir miyim bu olabilir miyim diye.
Hı.
Herkesin bana ne sen kimin ne olduğunu biliyorsun değil mi TSK'dan? Herkesin.
Yani evet.
Tamam. Sen bana onunla alakalı böyle eğer bir liste falan varsa önceden onu at bana direkt.
Roller belli yani kanka.
Ben ona göre işte herkesin istediği şeyi ona göre veririm.
Atayım sana bak. Ben nasıl biraz gerçeğe göre yapmıştım.
Ben çünkü bir yarrağımı bilmiyorum. Şimdi benim adam işte ben diyor abi diyor ben sıhhiye olacağım diyor. Ki sıhhiye seçimlerini ben Atıf'a bırakırım amına koyayım. Ben şöyle olacağım böyle yapacağım. Ha, tamam ol kardeşim falan yap.
Eğitmesi lazım. Adam olacaksa bile ya gönüllüyse onu ama eğitilecek yani öğrenmesi lazım. Çok zor, çok zor çünkü. Adamın karnı patlıyor amına, böbreği patlıyor amına koyayım.
<laughs> Karnım patlıyor.
La harbi karnını deliniyor kanka.
Ya hemen adamına koyayım.
Karnındaki havayı çekmen lazım ama hava doluyor karnına. Ölüyorsun öyle boğulup. Bazen bayıldığın zaman kusuyorsun bak batıp bir ben de diye ölüyordum amına koyayım oyunda. Oyunda kusuyordun kanka böbreğinden vurulunca. Bir sürekli canın gidiyor öyle olunca da yani.
Ha.
Çok sıkıntı. Ha işte. Bir de şey var Yağız. Biz mesela bizi ölmüyoruz direkt mesela.
Ha.
Bir şoktan bayılıyoruz. G3 mermisi geliyor ya.
Hı hı.
Kolumuzu bacağımızı kırıyor. Karnımıza falan geçiyor. Biz şoktan bayılıyorduk. Kafamızı tek yiyoruz.
Bir zahmet. Çünkü öteki türlü Egemen çok aşırı bir şey olacak. Dif olacak kanki.
La yok.
Aşırı bir dif olacak. TSK çok buff'lı oluyor.
Gerçekçi olduğu için şöyle.
Helikopter var, o var, bu var amına koyayım. Şey size şey de yok. Güdümlü füze de yok değil mi?
Var da çok az kullanıyoruz. Bu